Evet, zamane tabiriyle yeni bir challenge'ımız var. Şöyle ki bizim evde hafta sonu başladığımız bir şey. Şöyle yuvarlak bir şey. Bunun içerisinden bunu değdirmeden geçiriyoruz. Değersek böyle bir cam kırılma sesi çıkıyor. Şu ana kadar Hatice Kübra Tongar'ın rekoru yedi. Dur bakalım rekorunu geçebilecek miyiz?
Sekiz hatta.
sekiz, yedi. Evet, şöyle ilk, bunu saymıyoruz. Bu ilk değirme ve başladık. Süresini ilk başlarda çok önemli değil. Ama çocuklar için el, göz, ko- evet bir.
Tabii canım, yavaş yavaş yapabiliriz.
Burası çok. iki. Evet, iki ile geçtik burayı. iki, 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 iki ile geçtik. üç, ah, dört. Burası da zor. dört, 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 dört. Evet. dört, dört. dörtte devam ediyoruz. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Evet. dört.
Sen çok yavaş yaptın ama.
dört. Süre önemli değil. İlk önce adet dörtteyiz hala. Hala dörtteyiz. Muazzam bir dikkat. Allah beş.
Beş.
beş. beş. Hiç gevşemeyi kabul etmiyor kendileri. beş. beş ile bitirdik.
Tebrikler.
İşte bu. beş. Rekor. Bakalım ne olacağız.